Herkese merhaba. Bugün pastane usulü üzümlü kurabiye yapıyoruz. 150 gram tereyağını karıştırma kabına aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyip mikserle karıştırıyoruz. Tereyağını daha önceden dolaptan çıkartıp oda sıcaklığına gelmesi için beklettim. 2 tane yumurtanın bir tane sarısını üzeri için ayırdım. Bir tam yumurta, bir yumurta akını ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Üzerine yarım su bardağı nişasta, bir paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı limon suyu ve unumuzu ilave edip yoğuruyoruz. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Hamurumuz yumuşak oluyor. Bu miktar yumurtanızın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle unumuzu kontrol ilave ediyoruz. Üzerine 1 su bardağı kuru üzüm, 1 çay bardağı çekilmiş fındık ya da ceviz olabilir. İlave edip yoğurmaya devam ediyoruz. Yoğurduğumuz hamuru tezgaha alıyoruz. Uzunlamasına şekil veriyorum.
İki parmak kalınlığına dilimliyorum. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürüyoruz. Üzerine bir çatalla çizikler atıyoruz. Kurabiyelerimizi önden ısıttığımız 170 derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimizin üzeri kızarınca fırından çıkarttım. Çok güzel piştiler. İyice soğumasını bekledim. İç kıvamı da bu şekilde ağza dağılan enfes bir kurabiye oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.